Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.